Merhaba, kabile oyunumuzun 13. bölümüne başladık. Burada reisle görüşecektik bu bölümde. Hemen gidelim reisimize görüşelim. Buradan çıkalım, öbür taraftan inelim. Sunağın öbür tarafı, mağaraların orada herhalde. Yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz gibime geliyor. Birkaç bölüme final verir gibi. Hala ama 6 kişilik yerimiz var ve doldurmadık. Oğlum bu nerede lan? Burada yataklar falan var. Bunlar burada mı yatıyor? Ah be. Çatıları bile yok. Gerçi mağara içindeler. Reis, yeni sunağı yükseltmek için gıda ve beceri getiren yabancının sen olduğunu duydum. Evet benim.
Misa wokola tusa sapenga.
Seni dostum kabul ediyorum çünkü Jest'in sonsuz bilgi ateş dağını, dağı tanrısını mutlu etmişe benziyor.
Bala tusa chakala.
Onun adını sana yapabileceğim bir lütuf varsa konuş.
Nasina mua.
Dalga sürücüyü serbest bırak. Bana bir rüya gösterildi. Dağın ateşi bizi esir almadan önce hepimizin bu adayı terk edişinin bir yolu, terk etmesinin bir yolu. Ama bunun için dalga sürücünün rehberliğine ihtiyacım var. Onu serbest bırakmana ihtiyacım var. Ne?
Waka. Tusa wokola mi.
Ne yapmamı istiyorsun? O bir hain. Sadece Ateş Dağı'na ihanet etmekle kalmadı, aynı zamanda kabilemize de ihanet etti.
Kala sa trototura.
Bana ihanet etti.
Wakana no da bata.
Hallederiz ya.
Tusa la skinna boka.
Halkıma yardım ettiğin için kalabilirsin ama seni uyarıyorum. O haini serbest bırakmamı isteme hatasını tekrarlayacak kadar aptal olma.
Tusa wa opona misa boka. Pero misa wakala tu.
Sağ ol. Ne yapacağız? Kaçıracağız mı? Ben bir buraları gezeyim bakayım. Bir şeyler var mı? Çünkü 4 tane obsidyen olmaz yani. Olmaması lazım bence. Burada yemek pişiriyor mu? Aynen, yemek pişirebiliyoruz. Depoları da yok. Hiçbir şeyleri yok lan bunların. Lan bir tane adam istiyoruz, vermiyor ya. Şu dalgacıyı veriyorum bana, gideceğim. Abi başka bir isteğim yok. Söz gemiyi de ben yapacağım zaten. Bunlar odundu değil mi? Bunları alayım ben. Bunlar güzel odun veriyor. Odun lazım olacak bayağı belli. Ne kadar topladık şimdiden kar. Belli ki reisi fena kızdırmış. Aa, buranın suyunu da bulduk. Harika. Demek ki burada da su varmış içilecek. Bunlar yine mavi taş değil mi? Lan yukarılara bir gidelim. Bakalım şunun üstünde ne var? O ne lan orada? Buraya lavdan bir yol yapmışlar. Hatta şöyle haritadan bakalım. Baksana burada bir düzlük müzlük var abi. Haritanın buraları çok büyük lan. Biz daha o kısmı keşfetmedik. Açık mı acaba oralar? Erişim var mı? Yok değil be abi. Sadece obsidyen arıyorum. Aa, şeyin dağın olduğu yer burası. Yanardağın olduğu yere geldik. Yanardağa daha da yaklaşmış olduk böylece. Neyse dönelim. Böyle baksam aynen o yeşillik burası.
Muhtemelen obsidyenle ilgili pek bir şey yapmayacağız. O yüzden obsidyeni az koymuşlar. Acaba şunların içinde var mı lan? Bak şurada bir şeyler var. Mavi mi acaba bunlar? Bunlar da mavi taş ya. Yalnız ilk defa bu kadar fazla odun topladık. Tek seferde. Odun sayımız 400'e kadar geldi. 500'e geçtik, daha üstüne stekliyor. Şimdi bir kabile reisine nasıl rüşvet teklif edilir? Elemanı salması için. Balta var mı? Bir tane var. Başka yok. Ben daha yap. Zaten iki tanelik yerim var. Sarmaşığım bitti. O da kötü olmuş. Sarmaşık buralarda olmaz.
Duele atara
Yeni sunağın hepimize büyük bir neşe getiriyor gezgin. Reis değil.
Waka Somonyaka Asa Majastano
Reise değil. Ne demek istiyorsun? Majesteleri memnun olmadı mı? Yeterli değil. Olduğunu iddia ediyor ama dalga sürücüyü serbest bırakacak kadar değil. Bu cidden arayışın için çok talihsiz bir durum olmalı.
Naka Musata Quita Misa Sukola Tusa Tataraka la tribe Isa Trocala Arbricocala Tusa
Yine de seni temin ederim ki kabilenin kalanı çalışmalarından çok memnun. Asıl liderimizi ikna etmene yardımcı olabileceğimiz bir yol varsa sana hizmet edeceğiz.
Vapor
Dua etmek ve düşünmek için zamana ihtiyacım var.
La camisa songala isa wisa la praka
Dediğim gibi sana yardım edebilirsek ederiz. Git dua et. Tanrılarına veya ihtiyacın olduğunu hissediyorsan ilahi efendimize büyük ateş yolunu aydınlatsın.
wela ursa
Sağ ol. Kutsal obsidyen ayini yap. Dur obsidyen alalım. Öyle kuru kuruya ayin yapılmaz. 3 tane obsidyen var zaten. Madenci de 31 seviye olmuşuz. Vay be. Ben bu kadar geliştiğimizi bilmiyordum. Bunları da hani boş geçmeyeyim diye topluya topluya bayağı bir topladım bundan. 600'e yakın şey oldu, şube oldu. Şu an beynim yanmış durumda. Obsidyenleri nerede bulduğumu hatırlamaya çalışıyorum. 2, 3. Bir tane buradan aldım. 4. 4 tane miydi? Neyse ayin yapalım. Çok gezmeyelim hadi. Sunak. Obsidyen boncuk. Obsidyen heykel 10'ar tane. Mantar özü taş heykel. Obsidyen boncuk.
Benden kutsal obsidiyeni mi istedi? Öncelikle üstümüzden şöyle gereksizleri atalım. Başka bir gereksiz göremiyorum. Güzel deriler yanımda bu sefer. Teleportu açtıktan sonra pek gerek yok ama kemikler yok. Kemikler için gitmem lazım. Sonraki araştırmanın şeyi kemik. Burada da hayvan hiç görmedim. Belki o yeşil tarafta yukarılarda vardır ama. 10 tane bundan yaptın. 10 tane de bundan yap. Yemiyor tabii. O zaman ne yapalım? Bunun malzemelerini buraya bırakalım. Diğerlerinin malzemelerini toplayıp hepsini hazır edelim. En son obsidiyeni bitirdiğimizde bütün araştırmaları açmış oluruz. Laps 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 vurur geçeriz hepsini. Totemi de bırak. Bunları geri al. Mesela bak bunu hallettik diyelim. Bu ne istiyor? 10 tane ilahi tütsü istiyor. 10 tane ilahi tütsüyü ben nasıl yapabiliyordum? Yapabilirim aslında. Bundan yeterse. Abi özel mi seçtiniz ya hepsini? Biraz da kil kasacağız. Daha bir de 6'da bitiyor. Gerçi ha aynen kilimiz yok. İlahi kum çok fazla. İlahi kumu buraya bırakabiliriz. Sonra işimiz kalmadı. İlahi kumu da at. Mantar özü, taş heykel. 10'ar tane. Mantar özü yapabilmem için de kil lazım. Kil bayağı lazım bize. Diğeri ne dedim ben? Taş. Taş mı dedim? Taş totem mi dedim? Heykel mi dedim? Taş heykel. Taş heykel. 10 tane de bundan yapacağız. Bu halloldu. Tamam. Mis gibi. Taş heykeli de hallettik. Buna da obsidyen lazım. Muhtemelen o sonuncu bizi birazcık uğraştıracak. Lan bunlar mavi taş mı? Yanıma alsam mı bunları ya? Her ihtimale karşı. Bunu alacağım. Ya da dursun. Gelebiliyoruz zaten. Şimdi bize öncelikle kil lazım dedik. Hatta dur ben bir analiz yapayım tekrar. Mantar hiç yapamadık. Obsidyene ihtiyacımız var. Şu obsidyen görevinin. İlahi tütsü kemik tılsım. Ha, kemiğe ihtiyacımız var 10 tane. Kemik tılsım kaç tane istiyor mesela? Kemik tılsım için deri lazım. 10 tane yapacağız. Güzel, 10 tane için deri var. 30 tane kemik lazım bize. İnşallah vardır. O zaman kemiğin olduğu yere gidelim önce. Kemiğin olduğu yer burası. Avcımız burada. Unutmadan hemen bir kemik alalım. Sonra buradan kil kazalım. Belki vardır da kilcimiz çalışıyordur. Buna alet vermiştik. 25. Yani biraz avlanacağız. Önce bir avlanalım. Ondan sonra kile gideriz. Bu kilci abi niye çalışmıyor? Sorması ayıp. Bunun derdi ne amına koyayım? Çömlekçi. Çapa yok. Ben sana kaç kere çapa vereceğim? Yanlış çapa mı verdim lan yoksa buna? Bura kilci değil mi? Tam dayaklık var ya. Sen şunu al bir çalış. En azından bir çalış yani. Bir hareket gelsin sana bir. Ben kalanıyla hepsine çapa yapayım. 4 tane. Açlık, susuzluk ve uyku, uykusuzluk hepsi aynı anda çöküyor. Çok orantılı bir çalışma yapmışım bu sefer.
Çalışma çalışma, ben gelince çalış. Tam böyle siniri bozan şeyler var ya, işçiler, onlar gibisin ya. Patronu görünce iş yapıyor. Bunları alayım, hemen uyuyacağım. Çünkü birazdan canımız gitmeye başlayacak. Evet, başladı. Hemen gidelim şurada uyuyalım. Uyandığımda büyük ihtimal yenilenir. Daha güzel olur. Bir posta daha alırız. Uyumadan suyumu içeyim. Öyle uyuyayım. Su. Ben de açlıktan gidiyorum. Tamam. Yemeği fulle, suyu fulle. İyi, çömlek şeyler, piller fullenmemiş. Yapacak bir şey yok. Bize bir ilahi tütsü 4 tane bundan lazım. Yani 4 tane ona lazım. 10 tane buna lazım. 14 tane kap yapacağız. 14 tane kap yapabiliyor muyum kase? Yapabiliyorum. Bunları ben yukarı mı bıraktım ya? İyi, 14 tane toplamış yine. Hatta fazlalık olan kazmamı da buraya atayım. Gerçi bu şeydi herhalde. Öbür tip. Tamam, buna gerek yok. Avcılık için yerimiz yok. Gerçi var. Tamam, oraya eti koyar. Post yeri de var. Et yeri de var. Var. Var oğlu var. Hemen onu da halledelim. Ondan sonra buradaki işim muhtemelen bitiyor. Kaç tane şunlardan alsak yeterli bize. Etleri buraya bıraksak buranın aşçısı var mı? Aşçı var mı? Aşçı. Bakalım hemen. Bura ikinci bulduğumuz yer. İkincinin aşçısı var. Tamam. Ama bıçağı yok bunun da. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Al idare et al. Bana bir tane bıçak yeter. Zamanında 10-15 tane yaptım zaten, benim şeyde duruyor bir yerde. Lazım olsa gider hallederim. Hemen şuraya gidelim. İnşallah bir şey unutmamışızdır diye ümit ediyorum. Şunu da hemen elime alayım. Buradaki çalışma aletimiz bu. Obsidyen yok değil mi üstümde benim? Dur, alma alma bir şey. Bir 10 yapalım.
Mantar özünde tamam. Şu an iki görevde okey. Ben mi şöyle bir tur gezeyim. Şurada varsa obsidyen aslında olmayabilir. Dur, önce şu görevleri bitirelim. Yerimizi açalım. Obsidyenleri en son halledelim. Ben şimdi şunları atayım. Bunları alayım. Tamam. Obsidyen heykeller ve obsidyen boncuklar. 20'şer tane. 14 tane heykel lazım. 10 tane de boncuk. Biraz daha uyuyayım. Sabaha doğru. Bir burada, iki içeride, bir de yukarıda. Girişte var. Onar onar veriyor. Bunlar gün döngüsünde tamam değişiyor yani. Gün döngüsünde yenileniyor. O yüzden sürekli uyuyarak bu sorunu çözebiliriz bence. Keşke buraya da koysaydınız iki tane. Kullanırdık ne güzel. Böyle bir baksam. Bak şuraları parlak. Acaba diyorum buralarda obsidyen olabilir mi? Yani şu yolu takip edip buradan aşağı inmemiz gerekecek. Tabi varsa oradan girip geçiş. Ya da şuradan gideceğiz. Arada varsa yol. Tam ben nereye bakıyorum? Dümdüz gideyim bir. Merak ettim. Varsa orada uyumadan da belki halledebiliriz. Haritada işaretleyeyim burayı. Böyle soru işaretine doğru yukarıdan gidelim. İşareti görülüyor mu? Yok. İşaret atıyoruz. İşaret görünmüyor abi. Ben o işareti keyfi mi atıyorum? Böyle mi? Böyle. Böyle gitsem. 10-15 tane obsidyen yeri bulsam. Tek seferde bu görevi halletsem. Herkes mutlu olmaz mı? Olur. Her yere taş koymuş inadına. İnat yapar gibi. Karıştırmışlar bence. Şimdi normalde şuralardan bir yerden gidiliyor gibi görünüyor. Aa, gidemiyoruz lan. Engel var burada. Dur bakayım, belki yol mol vardır. Oralardan gidiliyordur. Deneyeceğim onu. Yok, o tarafa geçemiyoruz. Haritanın o kısmı boş mu yani? Tamam. Oraya geçilebiliyor galiba.
Bakalım belki aşağılardan bir yerden gidiş vardır. Şuraya atlayabiliyoruz. Yok. Taraf yok. Taşlar havada duruyor zaten şurada. Lan. Lan yoksa buldum. Vallahi buldum. Obsidyen madeni buldum. Ya çünkü olmaması mümkün değil abi. 4 tane obsidyen koymaz adam oraya. Lan burada kil de varmış. Aha. Kazma bitti. Dur bakalım buralarda başka ne bulacağız. Vaktimiz var en azından. Yürüyelim şöyle bir gözlem yapalım. Hatta ben burayı bir işaretleyeyim tam olarak. Burası. İşareti değiştirebiliyordum sanki. Heh, şurada. Maden yeri. Ha, pusula olarak ekleyebiliyorum bak. Dünyaya da ekle. Rengi yeşil yaptım mı bilemedim. Bu da görünüyor da. Şu renk olsun. Bakayım çıkıyor mu? Aynen öyle bak. Görünüyor evet. Biz bunu yanlış yapmışız. Tamam, burası madenler bölgesi. İhtiyaç anında buraya gelip buralardan. Oo, bayağı da kil var ha.
Hadi şimdi fazla koşmadan buraya gidelim. Bütün görevleri bitireceğiz. Bakalım ne çıkacak. 210 tane falan çıkmış herhalde. 240 mı 210 mu? Tam monitörümden seçemiyorum ama görürsünüz muhtemelen. Bunları da al. Şimdik ne diyor? 4 tane bundan yap diyor. 14 heykel, 10 boncuk. Aa bak bayağı böyle görünüyor lan. İşareti düzeltebiliyor muyum? Yok. Ne oluyor şimdi? Yeni bir şey açıldı. Obsidyen totem bu mu şimdi? Muhtemelen obsidyen totem bu. Heykeli inşa ederiz. Ama ondan önce bunu da bir halletmek istiyorum. Tanrıların dostu görevini tamamladık. Bütün şeylerimiz hazır şu an. Bütün araştırmalarımızı bitirdik. Şimdi yapmamız gereken şu totem işi herhalde hallolacak. Atölyede bir tane obsidyen totem var. Onu kilidini açamıyoruz. Herhalde bize verecekler onu. O da bu bile olabilir. Hani o şu anki bu yapacağımız şey bile olabilir. Yapmadığımız totem bir o var. Onun dışındaki bütün totemleri yaptık. Obsidyen istesene lan. O kadar obsidyen topladım. Hepsini basayım. Gitsin gitsin. Sen de rahat et, ben de rahat edeyim. Ne diyorsun? Vallahi obsidyen istiyor. Ne oluyor lan? Ha, herhalde şimdi yontuyoruz. Tamam. Bu arada yanlış görmediysem 50 tane obsidyen aldı bu. Heh, bitti. Böyle olur. Sarmaşık istersen olmaz ama. Sarmaşığın hem burada ne işi var ki? Ha? Oh be. İlk defa geldiğimiz malzemelerle bir şey yapabildik. Tekrar gitmemiz gerekmedi. Şimdi şu reisle konuşalım bakalım. Bu sefer fikirleri değişecek mi? Çok büyük bir totem yaptım. Hem de obsidyenden. Bence ikna olur. Bu sefer ikna ederiz onu. Ne diyeceğini şaşıracak bak şimdi. Merhaba dostum, ne haber?
Görkem, hürmet, Ateş Dağı Tanrısı'nın kutsallığını yakalama şeklin. Sen bize mümkün olduğunu hiç düşünmediğin bir güzellik ve mucize getirdin. Şey gösterdin. Teşekkürler. Hayır, sana teşekkür etmesi gereken benim. Önceden bunun imkansız olduğunu söyledim biliyorum ama Ateş Dağı Tanrısı heykeline bakarken seni bir sebepten ötürü görmesi gerektiğini fark ettim. Göndermesi gerektiğini fark ettim. Hala istiyorsan dalga sürücüyü serbest bırakacağım. Zahmet olmazsa sana zahmet olmaz. Peki ya diğerleri? Sen ve tebaan adadan çıkma görevinde diğer kabilelere katılacak mısınız? Size katılmayacağım. Hayır. Kaderim Ateş Dağı Tanrısı'nın ilahi alevleriyle öbür dünyaya yükselene kadar ona hizmet etmek. Hiçbir tebaamı durdurmayacağım. Kaderlerine kendilerini karar verecek. İnşaatçı. Seni takip etmeyi seçerlerse onlara liderlik etmek zorunda kalacağını unutma. Dalga sürücüyü bul. Neredeymiş o? Hallet şunu bakayım. Bizim madenlerin oradaymış lan. Muhtemelen bu görevi bizi kazındırarak yaptırtıp ondan sonra oradaki madenleri buldurtup sevindirecekti. Veya öfkelendireceklerdi bizi. Böyle bir şey planlamış olabilir oyunun yapımcıları. Ama neyse ki biz bulduk. Onlardan önce bulduk. Ben acaba daha önceki gittiğimde orada o adam oradaydı da biz mi görmedik? Bak şimdi de aklıma o takıldı. Lan bu lavlar yakmıyor mu yoksa? Ben bu zamana kadar boşa mı korktum bunlardan? Yok, yakıyormuş tamam. Hem de bayağı yakıyor. Şimdi bunlar bana katılırsa ben bunlara liderlik yapacakmışım. O zaman oyun şimdi yeniden mi başlıyor? Biz yeniden mi kurulacağız acaba? Şimdi mesela bu bizim ön hazırlığımızdı. Bundan sonra normal bir kabile olarak yaşamaya falan mı çalışacağız? Öyle bir olayımız mı var bizim? Yani bu arada bu adamın olduğu yere biz gelmedik. Bu kadar gelmedim hocam. Keşke gelseymişim.
Tuusa shudaknoka
Benimle konuşmamalısın. Bekle lütfen. Reis seni cezadan kurtardı.
Esa hasa misa tonaka kokola aku shuda misa kungal.
Öyle mi? Bu konuda nasıl hissetmem gerektiğini bilmiyorum. Bu gereksiz iş çok uzun zamandır benim hayatım. Ne yapmalıyım? Bir fikrim olabilir. Aslında tanrılar bana bir rüya gösterdi. Adadaki tüm kabilelerin sığabileceği kadar büyük bir gemi yapacağım. Onu yüzdürmeme yardım etmeni istiyorum.
Dasa nonka smolaka kueka esa pulaka salaba bahana tunka sise pero ibanalo asa isabe makabe wi yusana misa tabaka raka isa maka misa la volaka asla krakalo.
O büyüklükte yelkenli bir araç inşa etmek hiç de azımsanacak bir başarı değil. Ama adanın tüm kaynaklarını birleştirir ve hepimiz elimizi taşın altına koyarsak belki bir şansımız vardır. Tek ihtiyacım şans. Tavsiyemi dikkate alıp sana söylediklerimi yapmalısın ama senin yeteneğinle benim vadideki kavşaktaki buluş. Seni kıyıya yakın bir yerde bekleyeceğim. Tamam orada. Seni kıracak mıyım ben? Kapını açalım şöyle de gideceksen git. Heh, hadi git. Gel gel, bekle. Bekle bir alo. Şşt. Psst.
Gezgin, heykel çok güzel. Biliyorum. Çünkü ben yaptım. Reis sana yardımcı oldu mu? O onun niyetinin açık olduğuna ikna etti mi? Biliyor mu? Öyle oldu. Adadan ayrılış yolculuğumda beni takip etmek isteyenlere izin verdi. Dersen tekne tamamlandığında bana katılabilirsin.
Rala.
Sen kardeşlerime söyleyeceğin teklifin için teşekkürler Gezgin.
Misa statolaka brak. Dose dose damwaka bisasal.
Bu kız kardeşimin de orada olacağı anlamına mı geliyor? Umarım öyledir. Şimdilik hoşça kal. Buluşma noktasına gidelim. Buluşma noktası neredeymiş peki? Şuradaymış. Oraya koşacağız mecbur. İnerken asansörü hiç kullanmadık. Şimdi asansör kullanacağız. Peki inerken tam olarak nasıl iniyoruz? Neye basıyoruz? Oğlum inmek için mekanizma yapmayı unutmuşum ya. Ha yok, varmış tamam. Koskoca çark tepemizde duruyor abi. Alo dalgacı mı? Ben geldim de kavşaktayım. Mesela oraya çıkış tek bir yol var. Ben geldim, kimse yok. Oradan buraya nasıl geldi mesela? Okyanus kapısı. Dıdıdıdın. Dalga sürücüyü bulayım. Aha gemi.
La kuala sepuet.
Teknemizi bu doğal limanda inşa edeceğiz. Neden burası? Bu adanın kıyılarına yolculuk ederken hiçbir tanrının gazabını ve bu sularda göndermediğini gördüm.
Asa meisa havachonaka trueka solaka dasisle.
Ben buna bir işaret diyorum.
Dadasasine.
Hatta belki de bir lütuf.
Maka imna kona plakan wakala.
Sonu ne olacak göreceğiz. Nasıl başlıyoruz? Kaynak olmadan tekne inşa edemeyiz.
Kuala Rakala manaka rukolaka.
Evet, çok fazla kaynak var ama burası tüm
Bero disa plakala pondoko unsakala.
müttefiklerimizden uzakta. Bu yüzden aylar alabilir. Ne inşa edeceğim lan ben? Pazar yeri mi? Ben burayı inşa edemeyeceğim ama. Çünkü sarmaşığım yok. Sen sarmaşık istemeyen bir bina mıydın lan? Şimdi ülkenin dört bir tarafındaki, ya adanın dört bir tarafındaki daha doğrusu pazar yerlerinden bölgelere ait gıdaları, taşları, tahtaları neyse hepsini buraya yığacağız. Ondan sonra buradan toplayıp ben buraya getireceğim. Plan o. Planımız o gibi duruyor ama dur. Önce bir şuna bakacağım ne istediğini. Ahşap, sarmaşık. Direkt sarmaşıkla başlıyor.
Basmayacağım. Sarmaşığımız çok sıkıntılı.
Avetusa kunaka
Kaynaklarını hızlı toplamanın yolunu buldun mu? Evet var. Tüm beklentileri aşıyorsun inşaatçı.
Esilante tusa lukala sanoka wasalatime kuaka vuelta.
Zaman kaybetmeyelim. Git ve tanrılar seni buraya niçin gönderdiyse onu yap. Tamam. Geminin birinci bölümünü inşa et. Bu birinci bölümü mü? Tamam. Görevimiz belli oldu. Sonraki bölümde bir pazar şey yapmamız lazım. Düzeni yapmamız lazım. Çalışanları ayarlamamız lazım. Artık bu konuya ciddi bir yatırım yapacağız. Gemimizi yapıyoruz. Az kaldı. Bunu sonraki bölümde göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.